Bu topraklar bizim sadık yarimiz, yoldaşımız oldu. Bin Çiftçi, Bin Bereket programıyla çiftçilerimizin verim ve refahını artırmak için bir yolculuğa çıktık. Sevgiyle attığımız her adımın karşılığını bin bereketiyle yine bu topraklardan aldık. Hem daha fazla verim almak hem de sürdürülebilir tarım uygulamalarıyla toprağımızı ve suyumuzu korumak için çiftçilerimizle omuz omuza verdik. Dijital araçlarımız, eğitimlerimiz, çiftçilerimizin her daim yanında olan danışmanlarımızla hep birlikte çok çalıştık. Çiftçimiz mahsulünün verimini alırken yine onlarla yan yanaydık. Programımızın ikinci yılında hasadın coşkusunu hep birlikte yaşadık. Kadın, erkek, genç, yaşlı, tarıma emek veren nice gayretli, azimli, çalışkan çiftçimize yine yeniden sonsuz hayranlık duyduk. Yerel deneyimin bilimle ve dijital verilerle buluşmasından doğan başarılı sonuçlara tanıklık ettik. Çiftçilerimizin verimindeki artışı gördük. Tarımda gelecek, gelecekte umut var dedik. Cargill olarak tarımda sosyal ve dijital dönüşüme katkıda bulunmanın gururunu yaşıyoruz. Çiftçilerimiz tarlaya özel danışmanlık hizmeti, dijital tarım araçlarını kullanım desteği ve çok çeşitli eğitimlerden yararlanıyor. Ekimden hasada kadar doğru gübreleme, uyduyla tarlaya girmeden ürün takibi ve sulama sensörleri sayesinde etkin sulama yapıyor. Hastalık riskini azaltan önlemler alıyorlar. Çiftçimizle birlikte verimdeki artışı izliyoruz. Bereketi de, sevinci de birlikte yaşıyoruz. Mahsulün verimini, çiftçilerimizin refahını artıran bu dijital dönüşüm hareketiyle toprağımızın bereketinin daha da artacağını biliyoruz. Mısır, ayçiçek, kanola tarlaları her yıl yeniden şenlenecekler. Bin Çiftçi, Bin Bereket programıyla çiftçilerimizin yanındaki güç olmaya, verimi arttırmaya, bilimden yararlanarak toprağımızı ve suyumuzu korumaya devam edeceğiz.
Bin Çiftçi Bin Bereket projesi kapsamında bize verdikleri destek için teşekkür ederiz.
Bin Çiftçi Bin Bereket programının bize de katkıları çok büyük, bu konuda çok yüksek. Bundan sonraki yıllarda inşallah hep beraber daha büyük aile olarak yolumuzu devam etmek istiyoruz.
Bin Çiftçi Bin Bereket programına bize verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Bin Çiftçi Bin Bereket programı sayesinde bilinçli şekilde yapmaya başladık bu çiftçiliği artık. Aracı olduğundan dolayı çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Biz çiftçileri daha çok ziyaret etmeleri bizi daha çok mutlu eder.
Bu programın bize ileride verim arttırma bakımından, endüstriyel tarımın gelişmesi bakımından ve yeni tarımsal alet ve makinelerin uygulanması bakımından büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum.
Bin Çiftçi Bin Bereket programını tarıma verdiği katkılarından dolayı çok teşekkür ederim.
Daha bilinçli, daha sistemli çalışmaya başladık. Bize bu hizmeti Cargill firması verdiği için ona da teşekkür ediyoruz.